Yapımı 2 ay gibi çok kısa bir sürede tamamlanan Defne Devlet Hastanesi'nde depremzedelere şifa olmak için hafta sonunda sağlık hizmeti veriliyor. Bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da hastanedeydi. Doktorları ziyaret etti, hastalarla da yakından ilgilendi.
Radyoloji. Röntgen. Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Devlet eksikliği.
Evet, demir takılmış.
Asrın felaketinin ardından 2 ayda inşa edilen Defne Devlet Hastanesi'nde her gün binlerce depremzede şifa buluyor.
Kaç hasta baktık dün?
Dün ortopedide değildim hocam ama sanırım bir 170 civarı.
170 civarında hasta baktık. Birlikte iyi olacağız inşallah. Ultrasonumuz memnunuz.
Evet hocam, Gayet iyi hocam. Yeni cihaz.
Defne Devlet Hastanesi'nde poliklinikler hafta sonu da açık. Haftanın 7 günü boyunca da Defne Devlet Hastanesi'ndeki poliklinikler akşam saat 22'ye kadar hizmet veriyor.
Bütün çekimleri yapabilecek noktaya geldik. Evet. Geçmiş olsun. Dolayısıyla daha hızlı.
Daha hızlı oluyor tabii.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hafta sonu da açık olan hastaneyi ziyaret etti. Hem personelin hem de hastaların nabzını tuttu.
Var mı yapacağımız?
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Çözmeden gitmeyin. Tamam. Sayın Bakanım. Bu senin. İster misin? Ha, bu senin.
Çocuk hastalarla yakından ilgilenen Bakan Koca hediyelerle moral vermeyi ihmal etmedi.
Geçmiş olsun. Kaç yaşında annesi?
4 yaşında.
Çok kusuyordu. İlk aklımıza gelen burası. Çok şükür çok iyi oldu. Bize de yakın oldu.
Suyu çeşme şeyden mi içiyoruz?
Çeşmeden bir iki defa içti.
İçmesin. İçmeyin diyoruz. Paketten.
Bize yakın oldu. Hastanemizi de çok beğendik. Herkes de çok ilgili.